Hocam, Atatürk hakkında sosyal medyada uydurulan yalanları bazı zamanlarda denk getiriyoruz, görüyoruz, önümüze çıkıyor.
Evet.
Hatta son zamanlarda paylaşılan bir şey var, uydurma bir yazı var galiba.
Bir tweet. Evet.
Gülben Ergen tarafından atılmış bir, Instagram Instagram'dan paylaşılmış bir gönderi var. Dikkatle okuyunuz diyor. İdrak etmekte zorlanırsanız tekrar okuyunuz. Bolca paylaşmakta fayda var. Mektuba başlarken krala sayın hitabesi kullan, kullanmıyor Mustafa Kemal Atatürk. İstikrar, duruş, lider, saygı, değer, önem demiş. O mektupta neler yazıyor? Ben hemen paylaşayım size, ondan sonra sorayım.
Evet.
Hazreti Muhammed'in mezarını yıkıp yerini değiştirmek isteyen zamanın Suud Kralı'na Atatürk'ün kendi el yazısı ve imzası ile çektiği telgrafı paylaştığını söylüyor sanatçı Gülben Ergen. Not diyor, yazıya başlarken krala sayın kelimesini kullanmıyor. Suud Kralı'nın dikkatine, tarafımıza ulaşan haberlere göre Allah'ın sevgili ve özel kulu elçisi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın kabrini yıkıp yerini değiştirecekmişsin. O mezarın tek taşına dokunursan Kurtuluş Savaşı'nı bırakır, ordularımla aşağı inerim. Tarih yirmi altı Haziran bin dokuz yüz on dokuz Mustafa Kemal Atatürk, parantez içerisinde Cumhurbaşkanlığı Atatürk Özel Arşivinden alınmıştır diye bir ibare var hocam. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu mektup gerçekten doğru mu?
Evet.
Ee, yirmi altı Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk Suud Kralı'na e, ultimatom verdi mi?
Evet.
E, ne diyorsunuz? Buyurun hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın kelamıyla, Allah'ın adıyla başlayalım ilk önce. Şimdi o e, Gülben Ergen'in attığı tweet'in fotoğrafını burada görebilir miyiz?
Evet, görebiliriz.
Onun üzerinden konuşalım.
E, içerideki arkadaşlarımızdan rica ediyoruz. Gülben Ergen'in Instagram payla, e, Instagram'dan paylaşmış olduğu mektubu bu videoya verebilir misiniz?
Evet. Şimdi bizim Atatürk'le hiçbir problemimiz yok.
Evet, geldi hocam.
Bu bizim arkamızda durursa iyi olur. Atatürk'le hiçbir problemimiz yok. Atatürk'ü konuşmuyoruz. Sevgili seyirciler ve bizi dinleyen, bizi şikayet etmek için elinde not defteriyle not alan sen. İyi dinle, iyi kaydet. Çünkü bizim bugünkü muhabbetimiz ve muhabbetimize muhatap olan şey Atatürk değil. Ben bugün burada Atatürk'ü konuşmayacağım. Çünkü Atatürk'ün hakikaten artık yeter diye bağırdığını hissediyorum şu an. Kime biliyor musun? Atatürkçülere. Ya bu kadar cahil olunur mu?
Atatürk hakkında yalan uyduran kişilere buradan sesleneceğiz.
Aynen öyle. Atatürk'e Gülben Ergen denilen komik kadın Fark etmeden Atatürk'e zarar veriyor. Neden biliyor musun?
Neden hocam?
Ben anlıyorum derdini. Albümü çıkmıyor, iyi bir hayatı yok, sıkıntılı günler yaşıyor, gündemden düşmeye başladı.
Gündemden düşmeye başladı.
Artık yeni nesil on iki, on üçlük, on dörtlük bebeler Gülben Ergen adını unut, yani bilmeden büyüyorlar, e, siliniyor. Ne yapmak lazım?
Gündeme gelmek istiyor tabii.
Ne yapmak lazım?
Gündeme gelmek istiyor.
Titanik'ten düşen insanın çırpınması gibi şu an çırpınıyor ve ben, ben burada çırpındığını hissediyorum. Durup dururken Atatürk paylaşımları bu demektir. Gülben Ergen, unutulacaksın. Çünkü harbiden unutulmaya muhtaçsın. Gülben Ergen denilen, kendini sanatçı diye takdim eden kadın
Evet.
böyle bir tweet paylaştı.
Evet.
Ve bizim tarih dünyasının gülümsemesine, hay cahil kadın, yapma be mübarek, kendi kendine de kıyma bu kadar, komik olma komik dememize sebebiyet verdi. Bunu şimdi konuşalım mı?
Konuşalım hocam. Şimdi
Resmi Instagram sitesi, Gülben Ergen'in fan sayfası ya da Gülben Ergen'in e, hayranlarından birinin açmış olduğu sahte fake bir hesap değil bu.
evet. Gülben Ergen. Değil.
Doğrudan doğruya Gülben Ergen tarafından idare edilen bu sayfa alındığında şu an belki de beş yüz bini geçmiştir beğeni.
Resmi hesap.
seksen bir bin beş yüz yirmi dokuz, yirmi dört Temmuz'da alınmış. seksen bir bin beş yüz yirmi dokuz beğeni var.
Evet.
Gülben diyor ki, komik kadın Gülben diyor ki, dikkatle okuyunuz. Bana diyor bunu Resul.
Evet.
Üstüme alıyorum.
Evet hocam.
İdrak etmekte zorlanırsanız tekrar okuyunuz. Şimdi ben idrak etmekte zorlanıyorum. Bu kadar yalan söylemek, hakikaten benim idrakım yanıyor şu an. Yani idrakte zorlanıyorum. Yani yuh! Gülben Ergen ne mezunu bilmiyorum ama yani bu kadar da cahil olunmaz.
Evet hocam.
Bu cehalette idrak etmekte zorlanıyorum. Yoksa yazdığı her cümleyi birazdan tek tek paramparça edeceğim ama bu cehalet benim idrakimi zorluyor. Diyor ki bolca paylaşmakta fayda var. Doğru söylüyor. Bolca karikatür ve mizah dergilerinde paylaşmakta fayda var.
Evet.
Şükredelim, dua edelim. Bak Allah neler yaratıyor yahu Resul.
Aynen öyle.
Bizi de Gülben gibi yaratabilirdi kardeşim.
Evet.
Allah bizi Gülben gibi yaratmadığı için hamd etmek lazım. Bu anlamda bol bol paylaşalım. Mektuba başlarken de krala sayın diye bir hitapta bulunmuyor diyor. Mustafa Kemal Atatürk İstikrar, duruş, lider, saygı, değer, önem, komik, komedi, istisna, mizah, karikatür, hey gidi hey da eklemek lazım.
Hocam cümleye zaten bakıldığında e, komik bir cümle olduğunu, basit bir cümle olduğunu anlarsınız. Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu bir cümle değil.
Evet.
Ben öyle anlıyorum.
Şimdi,
Çok basit. Bir kere diyor ki o mezarın tek taşına dokunursan Kurtuluş Savaşı'nı bırakır, ordularımla aşağı inerim.
evet. Şimdi bir. Başlayalım mı bunu çürütmeye?
Evet hocam, başlayalım.
Bir.
Tek tek.
Evet. Suud Kralı'nın dikkatine.
Evet.
Tarih kaç?
yirmi altı Haziran bin dokuz yüz on dokuzda yazıldığı iddia ediliyor.
bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Suud Kralı mı var? Hey cahil Gülben.
Suudi, evet, Suudi Arabistan.
bin dokuz yüz otuz ikide Suudi Arabistan Krallığı kuruldu. otuz ikiye kadar orada krallık mırallık yoktu. İngiltere sömürgesiydi o. Suud Krallığı otuz ikide kuruldu. Bak bir. bin dokuz yüz en baştan başlayalım.
Evet.
yirmi altı Haziran bin dokuz yüz on dokuz.
Suudi, Suud Krallığı o zaman yok.
bin dokuz yüz on dokuz yılında ne Suudi Arabistan Krallığı vardı ne de Suudi Kralı ortada vardı. İngilizlerin işgali sürmekteydi. Çünkü Arabistan Krallığı bin dokuz yüz otuz ikide kuruldu. İki, diyor ki kendi el yazısı ve imzası ile çektiği telgraf. Bunu sanırım Gülben Ergen denen komik kadın cep telefonuyla çekip WhatsApp'tan göndermek zannediyor. Telgraf el yazısıyla gönderilir mi? Telgrafta imza olur mu? Telgraf Morse alfabesiyle gönderilir.
Aynen.
El yazısı, bak diyor ki Atatürk'ün kendi el yazısı ve imzası ile çektiği telgraf. Ben doğru mu söylüyorum Muammer abi, gösterir misin o not kısmını? Bütün dostlar da bunu görsün. Lütfen gülelim. Bugün bu, bu akşamın mizahı Gülben Ergen olsun. Gülelim. Açın bunu Instagram'dan ve görün. Not. Yazıya başlarken şey, e, onun üstü. Atatürk'ün kendi el yazısı ve imzası ile çektiği telgraf. Bunu WhatsApp'la gönderdiği fotoğrafla karıştırdı komik kadın.
Evet.
otuz, e, bin dokuz yüz on dokuz tarihinde telgraf, el yazı, imza çok komik. Telgraf Morse alfabesiyle gönderilir ve ona imza atılmaz. İki, keşke burada Gülben Ergen olsaydı da o güzel gözlerinin ta içine bakarak deseydim ki yirmi altı Haziran bin dokuz yüz on dokuzda babacığım, abiciğim, ablacığım Atatürk neredeydi?
Atatürk Amasya'dan Erzurum'a yola çıkmış. Dağda taşta nereden buluyor da telgrafı çekiyor? Erzurum'a doğru gidiyor.
Evet, evet.
yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Amasya genelgesini yayınladı.
Daha önceki programlarımızda konuştuk. Evet.
yirmi altı Haziran'da yola çıktı, çıkacak o aralar Temmuz başında Erzurum'da. A, adamcağız o, o işlerle uğraşıyor. Umrunda mı Arabistan'daki olaylar? Arabistan krallığı yok. İngiliz işgali var. Ee, Arabistan kralına değil, İngiliz işgal kuvvetler komutanının olması gerekiyordu. Gerçekten olsaydı.
Peki hocam, soyadı kanunu yani o sebep çıkmış mıydı?
Başka? Hep oraya, oraya doğru geliyoruz. bin dokuz yüz on dokuz yılında Mustafa Kemal Atatürk ismi henüz yoktu. bin dokuz yüz on dokuz yirmi altı Haziran'ında Atatürk'ün çektiği telgrafların altında Fahriyari şehri Yaveran, yani padişahın ya, e, Fahri Yaveri, dokuzuncu Ordu Kıtaatı Müfettişi, yani dokuzuncu Ordu Komutanı Mirliva Mustafa Kemal olacaktı.
Evet.
Ne gazilik var ortada. Çünkü daha gaziliğe iki sene var. Hey gidi cahillere. Yemin ediyorum Atatürk'le uğraşmıyorum. Ölmüş gitmiş adam. Neyine uğraşacağım? Atatürk'le alakalı bir laf da etmiyorum. Ama ben bıkmışım bu Atatürkçülerin cahilliklerinden. Ah bu Kemalistler.
Siz Atatürk'le uğraşanlarla uğraşıyorsunuz aslında.
Aynen öyle. Atatürk'le ne uğraşıyorsun?
Derdiniz o.
Atatürk'ün yaptık... Bak Atatürk'ün şahsıyla uğraşma kardeşim. Atatürk içmişti. E sana ne? Sana ne? Allah'a hesabını verecek. Atatürk'ün yaptığı icraatlerle uğraş. Ama nasıl uğraş biliyor musun? Ağzını açtığında hakaretler kusma. O, anlat. İnsanlar ne biliyorlarsa yani sen anlat Atatürk icraatlarını. Bir de ki bin dokuz yüz yirmi sekizde alfabeyi kaldırdı, İslam medeniyetiyle aramıza engel koydu. De, insanlar ne hissediyorsa hissetsin, sana ne? Hakaret yok. Yani benim dinim ölmüş bir adama hakareti men ediyor Resul.
Evet hocam.
Şimdi bak, ben seninle aramızda bir abi kardeşlik var değil mi?
Evet hocam.
Dün Mecidiyeköy'de bir yerde otururken senin hakkında hakaret ettim. Dedim ki Resul şöyle bir adamdır dedim. Gaza geldim söyledim. Sen yoksun.
Evet hocam.
Sonra pişman oldum dediklerimden. Ya ben niye dedim ki bunu? Yanlış dedim. Olmaz öyle şey. Gelip dersem ki ya Resul kardeşim bak bir an gaza geldim. Kusura bakma. Seni sevmeyen bir grupla beraberdim. Ben de onlarla sana küfrettim. Bana hakkını helal et. İki ihtimalim var kardeşim. Ya abi helal olsun ya da etmiyorum haram olsun. Öyle mi?
Evet hocam.
İki ihtimalim var.
Helallik ister miyim? İstiyor muyum? İsterim.
Tabii istersiniz.
Peki ya ölmüş bir adama attığı makara iftiradan dolayı ne yapacağım?
Ahirete kalıyor.
Ya Resul, iyi bak bana. Ben Atatürk gibi bir hayat yaşayıp ölen bir adama iftira atacak kadar aptal mı görünüyorum oradan?
Hayır hocam, değilsiniz.
Biliyorsun iftira atınca iftira attığın adamın günahlarını alıyorsun.
Ee, tabii.
Ben Atatürk'ün günahlarını almaya gönüllü bir aptal gibi mi görünüyorum oradan?
Tabii ki değil hocam.
Abdülhamid'e iftira atarım. Vahdettin'e iftira atarım. Fatih'e iftira atarım. Zinhar Atatürk'e iftira atmam. Çünkü günahlarını alıyorsun.
Evet.
Niye alayım ya? Niye alayım? Benim derdim, bugüne kadar benim derdim, beni Atatürk düşmanı ilan eden o cahil cühela Kemalistlerdir. Benim derdim, beni Atatürk düşmanı ilan eden o cahil cühela Atatürkçülerdir. Ben Kemalistlerle, Atatürkçülerle aram iyi değil, olmasın zaten. Zira adamlar sıkıntı, adamların her dediği sıkıntı bak. Güya Atatürk'ü şimdi övüyorlar burada. Neler? Bir, şey, devam edeyim. Bu tür telgraflar hem Dışişleri Bakanlığı'nın arşivlerine saklanır, hem de Cumhurbaşkanlığı, hem de Dışişleri Arşivi. Yani her taraf Dışişleri Müsteşarlığı, Dışişleri Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı. Çünkü dışarıya bir ultimatom veriyorsun. Saklanmaktadır. Ne ilginçtir ki şu ana kadar iki bin on yedi yedi Ağustos'una kadar hiçbir araştırmacı ne Dışişleri'nde, ne T B M M'de, ne Başbakanlıkta, ne Cumhurbaşkanlığında, hiçbir makamda böyle bir telgrafın e, örneği denk gelmemiştir.
Ki orijinalini görmek lazım.
Aynen öyle.
Orijinalini taradı.
Yok, böyle bir telgraf yok. Şimdi gelelim en önemli noktaya. Türk birliklerini ta Mekke'ye kadar nasıl gidecekleri, İngiliz idaresindeki Irak ile Fransız idaresindeki Suriye'yi nasıl, şimdi Türkiye'den zannediyor ki bu komik kadın Gülben lak diye giriyorsun Arabistan'a. Senin Türkiye'de Arabistan arasında Irak ya da Suriye var. Irak ya da Suriye ne demektir? İngiltere ya da Fransa demektir.
Evet.
Sen oralara gireceksin. Bu iki birliği yenip Suriye'de nasıl geçecekleri düşünülmeden, özellikle o dönem Türkiye'sinde din ile alakalı kavramlar Bilinmeden ortaya böyle bir şey atılıyor. En önemlisini söyleyeyim mi?
Buyurun hocam, söyleyin.
Tarih kaç?
yirmi altı Haziran bin dokuz yüz on dokuz.
Ne diyor? Kurtuluş Savaşı'nı bırakırım. Pardon. Hangi Kurtuluş Savaşı?
Başta bir yanlışlık var. Hangi kurtuluş?
bin dokuz yüz on dokuzda Kurtuluş Savaşı mı var? yirmi altı e, Haziran'da Atatürk henüz Amasya'dan Erzurum'a gidiyor yolda.
Erzurum'a.
Daha Osmanlı ordusuna istifa etmemiş, daha Erzurum Kongresi yapılmamış, daha milli sınırlar içinde vatan bir bütündür bölünemez dememiş, daha ordumuzun temel taşı olan e, o birlikler kurulmamış, ortada ordu yok, ortada Kurtuluş Savaşı yok. Diyor ki Kurtuluş Savaşı'nı bırakır, ordularımla, pardon pardon neyle? Ordularımla aşağı inerim. Hangi orduyla?
Ki ordu yok orada.
Ordu mu var ortada?
Atatürk Erzurum yok.
Kurtuluş Savaşı mı var ortada? Daha yolda gidiyorsun be adam. Daha yolda gidiyorsun. Hakkında da daha Samsun'a çıkalı daha bir ay olmuş. İstanbul'dan Samsun'a. Kurtuluş Savaşı mı var? Komik kadın Gülben Ergen, komik kadın gündemden düşmemek için Titanik'ten düşen ve yüzme bilmeyen bir adamın su üstünde kalması için çırpındığı gibi çırpınan komik kadın Gülben Ergen unutulmaya mahkum. Son işte Atatürk'e sarıldı, Atatürk de yemez. Çünkü böyle bir telgraf yok. Peki bize bu telgrafı kim ortaya attı? Hemen söyleyeyim mi?
Buyurun hocam.
Gülben Ergen'den önce Profesör Doktor Nevzat Yalçıntaş çok özel eller tarafından kendisine gösterilen bir telgrafı televizyon programlarını gezerek halka anlattı. Ansızın gündeme bomba gibi düşen bu skandal habere göre böyle bir durum varmış. Dünya üzerinde, dünya üzerinde Nevzat Yalçıntaş'tan başka bu telgrafı gören yok. Bak dikkat edersen bu Latince.
Evet. Osmanlıca.
Osmanlıca bu telgraf nerede? Nevzat Yalçıntaş'ın görmüş olduğu bu telgrafı ondan başka gören neden kimse yok? Neden bir tek o görmüş? Neden bunun dışişlerinde, Genelkurmay'da, Başbakanlıkta, Cumhurbaşkanlığında e, bu telgrafın aslı bulunmamakta? Sadece atıyorlar, başka bir şey değil. Ve kardeşim bin dokuz yüz otuz dört yılında Atatürk olacak olan Mustafa Kemal bak ne olarak imza atmış.
Mustafa Kemal Atatürk olarak, ki o zaman da soyadı kanunu yoktu bin dokuz yüz on dokuzda, milli mücadeleyi başlatmaya gitti.
Daha beş yıl var. Tabii ki.
Erzurum'a doğru gitmişti, yola çıkmıştı.
Aynen öyle.
Ee, o zaman Atatürk soyadını, evet daha beş yıl var.
Daha beş yıl var Atatürk olmasına.
Şimdi baksa, tarihi biraz araştırsa paylaşmaya utanır bunu.
Ya hakikaten utanır. Bunu yalanlamak bile bizi yoruyor.
Utanması da lazım hocam. Çünkü saçma sapan bir e, yani paylaşım baktığınızda ne diyor? Dikkatle okuyunuz. İdrak etmekte zorlanırsanız diyor.
Okuyoruz. Ben harbiden zorlanıyorum.
İdrak etmek.
Gülben Ergen, ablacığım, ben bu yazmış olduğun paylaşımı idrak etmekte harbiden zorlanıyorum. Ve defalarca okuyorum, gülmek için okuyorum. İdraklerimi yakıyorsun. Fena halde yakıyorsun. Gülben, bu kadar yalan olmaz. Bu idrak yakıyor. Dolayısıyla idrak etmekte harbiden zorlanıyorum.
Hocam bu nedir?
Bol bol paylaş diyorum. Ben bol bol paylaşıyorum. Bak Allah neler yaratmış. Dua edin, dua, dua. Dua. Allah bizi böyle yaratabilirdi. Bu yüzden ben bol bol bunu paylaştım ve paylaşmaya devam ediyorum.